Arkadaşlar, bu ses hangi hayvana ait? Aferin. Arkadaşlar, bu ses hangi hayvana ait? Aferin. Arkadaşlar, bu ses hangi hayvana ait? Tekrar denemek ister misin? Aferin. Arkadaşlar, bu ses hangi hayvana ait? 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 Aferin. Arkadaşlar, bu ses kime ait? Merhaba arkadaşlar. Tekrar denemek ister misin? Bu sefer yanlış oldu. Aferin. Arkadaşlar, bu ses hangi hayvana ait? Tekrar deneme Tekrar denemek ister misin? Bu sefer yanlış oldu. Aferin. Arkadaşlar, bu ses hangi hayvana ait? Aferin. Arkadaşlar, bu ses hangi araca ait? Aferin.
Arkadaşlar, bu ses hangi araca ait? Aferin.